Ve Sarıkamış'a geldik. Şu anda Sarıkamış merkeze doğru gidiyoruz. Merkezden geçip İstasyon Mahallesi'ne gideceğim. İstasyon Mahallesi'ni gezdikten sonra da veyahut da daha önce bir Acısu'ya gidip Acısu'yu gezeceğiz. Daha sonra da benim doğduğum İstasyon Mahallesi'ne gideceğiz. Şu anda Sarıkamış'ın merkezindeyiz. Sarıkamış'ın merkezi biraz geçmişe nazaran biraz daha güzel. Malum ben buraya 1989'da gelmiştim. İzine gelmiştik o zaman. O kadar güzel değildi o zaman. O kadar bir iyi çalışma yoktu. Fakat şu anda gördüğüm kadarıyla gerçekten biraz daha tertipli, biraz daha düzenli, biraz daha güzel. Yollar genişletilmiş, çevreye düzen verilmiş. Biraz daha iyi. Yani böyle olması lazım. Daha da güzel olması lazım Sarıkamış'ın. Sadece Sarıkamış'ta ne gördüm ben? Acısu'ya giderken eskiden olduğu gibi yine de o güzelim ormanların içerisine, güzelim yol kenarına çöplerin dökülmesi. Yani askeriye tarafından oraya çöpün dökülmesi. Bu da tabii ki hiç hoş olmayan bir şey. Şu anda Acısu'ya doğru gidiyoruz. Şu anda Sarıkamış'tayız. Sarıkamış Acısu'da. Sarıkamış Acısu o kadar güzel bir yer ki maşallah, bir tarafında orman, bir tarafında çayırlık, bir tarafında dağ, bir tarafında su. Her şeyiyle çok güzel ya. İşte gördüğünüz gibi yan tarafta ormanlarımız var. Bir taraftan su akıyor, bir taraftan çocukluğumuzun geçtiği yer burası. Çocukluğumuz geçti bizim burada. O yüzden gerçekten harika bir yer ya. Şu ormanlarda bizim çocukluğumuz geçti şu ormanlarda.
Çok güzel bir o oksijen havası var burada. Hava da bugün güneşli, güzel. Hava da güzel. Güzel nefes alabiliyoruz. Ya işte böyle. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Çok güzel. Ça veut dire que c'est ahsen. C'est très très bien, très très joli ici. On souhaite qu'Inch'Allah un jour tu vas venir. On va faire un tour de Turquie. Quand tu vas tourner la Turquie là, tu vas dire que non. Maşallah, regarde, en haut là. Et puis c'est oxygène ici là, il donne appétit. Regardez mon ventre là, Zara. أنا طعام اللحم كثيرا كثيرا، ما في مشكلة، نحن نذهب إلى اسطنبول. تو هذا ça va partir. Buraya getirin bir içecek de.
Buraya kadar gelmiş.
Şu taraflar Sarıçayır'dı. Orada bizim çayırlar vardı orada.
Senin dedengil Av'ı Amaç'ta da yaşamışlar Ali Emigil. Hayla tam yine yakındı av. Son evler bak kırmızı bina var.
Ben burada dünyaya gelmişim.
Ha, orada kalmışlar.
Burası bizim mahalle. Şu evlerin olduğu yerde Ayşe Bibimlerin evi vardı. Ayşe Bibimlerin evi de şimdi haraba.
Ben geçen geldim, neredeyse ağlayacaktım ya.
Kendi yerlerim amca.
Kendi yerleriydi.
Bak onu size göstereceğim. Şimdi bak şu karşıdaki yıkıntılar var ya.
Aa, orası o. O ev.
O yıkıntı yerler bibimin evleriydi. Ayşe bibimin evleri yıkılmış.
O zaman çok güzeldi.
Yıkılmış. Burası da bizim.
Rahmetli Reşit burada resim çektirmiş.
Ben orada işte videoyu ben çektim.
Rampayı çıkarken.
He, ben videoyu çektim işte o zaman.
Hamzam Güner daha buradan gidiyor.
Ya Berberde ya Celal amca çekiyor onu. Sigara çıkarıyor.
Şimdi İşte orası.
Uzun Samsun.
Evet. Ha burası da bizim mahalle. Bizim evler de ha da bizim ev. Bizim evlerin önünde dur, göstereyim size. Ha burada biz oynuyorduk. Ha burada da bizim evdir. Ha bu duvar şu bizim evin duvarıdır. Ta o karşı açık kapı bizim evin kapısı.
Evet.
Ama o zaman yoktu. O komple bizim evde bura bize aitti.
Yok.
Şimdi başkaları mı
Satmış amca.
Babam rahmetli o zaman sattı. Şu yan taraf Kıllı İskender'in, burası Binali Daim'in eviydi. Burası
Bunun önü çay şeydi böyle bostandı.
Bostan, ha, burası işte burası bostandı böyle.
Bunu da Engin Güler mi? Ha bura amcam Güler.
Ha bura bizim ev.
Yine aynı yapıyorsa yapıyor.
Yok yok, yapı değişmiş. Burası bizim burası bizim, Burası merekti burası.
Önü açıklıktı.
Buraya da ev yapmış. İki katlı ev yapmış.
Evet.
Bura rahmetli babam dayıma verdi. Sonra dayım buraya dayıma verdi. Meral dayıma verdi. Burada bizimdi. Buralar bizim, hep bizimdi buralar.
Komple bu
He.
Kemal abiyle gece burada odun kestik.
Ha oraya biz yürüyerek gidiyoruz. Ha buralarda bizim, buralar hep bizim. O tarla karşı hep bizimdi.
Ha bu tepedeki Kıl İskender gibi.
He, Müşir'in evi. Buralar bizimdi.
Ama bayağı bir arası.
Sizin evde sonra yoktu ki zaten.
Yoktu. Buralar işte biz, şurada bir dere vardı.
He.
Geçen gün ben buraya kadar geldim. Tek taş. Şu çamların olduğu yer var ya. Üç tane çam sıra. Orası bizim tarlaydı. Şu atların, bu evlerin olduğu yer. Şurası. Bu çayırdı. Burada bizimdi. Buralar hep bizimdi.
He.
İşte gördüğünüz gibi karşı taraf. Kardeşim.
Ama bayağı bir arsanız varmış.
Tabii canım, ben rahmetli babam burada. Buraları biz ekiyorduk, biçiyorduk.
Çok kaldı lan.
Şurada büyük bir taş vardı atların olduğu yerde. Biz oradan yürüyerek gidiyorduk. Malum biliyorsunuz buralara gelmek çok zor. Evet, bizim mahalle, çocukluğumun geçtiği, rahmetli anamdan çok dayak yediğim, rahmetli babamın burada beni dövdüğü mahalle burası işte.
Burası şey, aha, burası İskender amcanın evi burayı.
Ya.
He? Ferun. Bu çocuklar nasıl büyümüşler ya. Ha, burada bizim ev işte.
Benim aklıma geldi, bura komple arsaydı buraya kadar amcam.
Aliş bak.
Gel bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Hamza'ya bak, Hamza'ya kargaların içerisinde koşuyor. At. Parça parça at. At. O hepsini atma ha, atın öyle ha. Ay o düştü. İşte gördüğünüz gibi şu anda SARIKAMIŞ mesire alanına geldik. Gerçekten çok güzel bir yer yani. Burası harika.